Bayram günü kıymetli vaktinizden ve programlarınızdan zaman ayırıp bizi misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ee, biz Kocaeli Sosyal Güvenlik Çıraklık ve Staj e, Mağdurları Dayanışma Yardımlaşma Derneği olarak kurumsal olarak kurulduk. Ee, İzmit İYİ Parti ilçe binasının alt katında ofisimizde kiraladık. Çalışmalarımıza bayramdan sonra başlayacağız. Ee, staj ve çıraklık sigortası mağduriyetini siz zaten hem partiniz hem genel başkanımız hem siz e, konuya hakimsiniz. E, staj ve çıraklık sigortası mağdurları olarak E Y T kapsamında aynı yasadan faydalanmak adına E Y T ile beraber çalışmalar yürüttük. Fakat bu çalışmalar e, hükümetin yasalaştırmasıyla bizi yok saymasıyla sonuçlandı. Staj ve çıraklık sigortası mağdurları hem kayıt altına alınmış hem kayıt altına alınmamış mağdurlar bu konuda Türkiye genelinde bir örgütlenmeye, teşkilatlanmaya gitti ve hak arayışına girdi. Bu konuda e, bütün siyasi partilerle eşit mesafede görüşmeler sağladık. E, lakin bize en çok desteği sağ olun e, Millet İttifakı olarak sizler verdiniz. E, Altılı Masa mutabakat metninde de staj ve çıraklık sigortası mağduriyetinin giderileceğine dair e, bir mutabakat metninde madde konuldu. Bu konuda biz de e, arkadaşlar hepimiz Türkiye genelindeki bütün platform üyeleri, şu an Ankara, İstanbul, Bursa, Sakarya, e, Diyarbakır, Bitlis bütün illerde dernekleşme tamamlandı ve federasyonlaşmaya gidiliyor. Biz teşekkür ed- ediyoruz size, partinize, zat halinize. Bundan sonra inşallah sizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vekil olarak göreceğiz. Ve e, seçimler sonuçlanmadan da biz size bu derdimizi yüz yüze arkadaşlarla beraber anlatalım ki vekil olduktan sonra Ankara'da kapınızı rahat çalalım. Yani sayın vekilim biliyorsunuz biz seçimden önce de geldik. Yani seçimden sonra da geleceğiz manasında E, yol yapalım.
Yol yapalım.
E, size söz hakkı verelim. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, öncelikle hem Ramazan bayramımızı tebrik ediyorum, kutluyorum. Hem de Ulusal Egemenlik Bayramımızın <clears throat> yüz üçüncü yılını kutluyorum. Allah bu millete bir daha böyle bir bayram yazdırmayı nasip etmesin inşallah. Ama gerektiği yerde de bu bayramları çok rahat yazacak bir milletiz. O da bizim artık üstün özelliklerimiz, halis özelliklerimiz. Şimdi Alperen Oruç'un bu yolu yapmasına gerek yok. Zaten o biz vekil değil ne olursak olalım kapıyı da çalar, çalmadan da girer. Onda bir sıkıntı yok Alperen.
Öyle değil mi?
Öyle başkanım başı.
Eyvallah. Şimdi arkadaşlar tabii önümüzde bir ciddi bir seçim var. Bu seçimde her birinizin farklı partilerden olması çok normal, çok doğal. Belki mevcut iktidar partisine, belki muhalefet partisine, belki de hiç oy kullanmak istemeyen bir anlayışa sahipsiniz. Ama şunu söylemek istiyorum. İYİ Parti iki bin on yedide kuruldu. iki bin on yediden sonra iki bin on sekiz seçim iki bin on yedinin sonunda kuruldu. İlk seçimde de Türkiye'nin en büyük partilerinden birisi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup olan bir siyasi parti olarak hayatına devam ediyor. Bu ülkede yüz yıllık bir Cumhuriyet Halk Partisi var ve son yirmi iki yıllık bir Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı var. Şöyle, siyasi partilerin kuruluş amacı iktidar olmak. Siyasetin ana amacı netice almaktır. Fakat bu netice almak, birilerini yok sayarak sadece kendi insanıyla yol yürümek bizim literatürümüzde yoktur. Peygamber Efendimizin dediği gibi komşusu açken tok yatan bizden değildir desturuyla bir hareket bu partinin ana felsefelerinden bir tanesi. Ve biz şunu yapmaya çalışıyoruz, yapıyoruz daha doğrusu. Bir iktidar partisinin değişmeme şansının olmadığını bu milletin anladığını ben düşünüyorum. İşte bir liderin, bir cumhurbaşkanının sadece ve sadece partisinin cumhurbaşkanı olmadığını bilinmesini istiyorum. Bir cumhurbaşkanı Türk'ün örfünde, adetinde baba herkesi kucaklar. Çocuklarında ayrım yapmaz. Yani bizim örfümüzde, adetimizde, kültürümüzde, devlet anlayışımızda budur. Şimdi bu desturla gidilen yolda maalesef Türkiye bir sistemin içerisine girdi. Tek partili Cumhurbaşkanlığı, tek partili Cumhurbaşkanlığı sistemi. İnanın bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'nde dahi siyaset yapanlara sorduğunuz zaman bu sistemi anlatın diye, ben kırk yıl geçkindir siyasetin içerisinde ben anlatamam size. Benim anladığım tek şey var. Cumhurbaşkanı AK Parti'nin Cumhurbaşkanı. Yani çünkü partili olduğu zaman Cumhurbaşkanı AK Parti'nin Cumhurbaşkanı. Şimdi arkadaşlar Alperen Oruç'u siz yetkili kılmışsınız. Şimdi Alperen Oruç hepinizin sözcüsü, öyle değil mi? Hepiniz bu yola çıkarken bir mağduriyetiniz giderilmesi için çıktınız. Alperen Oruç tutup burada sadece ve sadece soyadı kendinden olan veya eş dost akrabasıyla yol gitse siz onu orada oturtur musunuz?
Olmaması gerek. E şimdi ben diyorum ki ben bu ülkenin bir il baş, beş yıl il başkanlığını yaptım. Türkiye'nin en büyük partilerinden birisini. Ya Cumhurbaşkanı geldiği zaman protokol gereği bütün il başkanları çağrılır. Bizler dahi çağrılmaz. Ha, çağrılalım diye demiyorum ama ben sadece bir anlayışı ortaya koymaya çalışıyorum. Ben bu ülkede E Y T diye bir platform oluşturuldu. Bu E Y T oluşturulmadan önce bir mağduriyet vardı o insanlarda. Fakat Sayın Cumhurbaşkanı çıktı çünkü öylesine bir özgüven var ki belirli bir kamuoyu oluşmuş, işte bu yüzde otuzdur, yüzde otuz beştir, yüzde yirmi beştir bilemem. Bu kamuoyuna hitap eden bir siyaset anlayışıyla, ülkenin geri kalanını yok sayar bir anlayışla dedi ki seçim kaybetmek pahasına da olsa ben bu E Y T'yi çıkartmayacağım. Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener de ben de bu E Y T'yi çıkarttıracağım dedi. Ben biliyorum ki o dönem il başkanıydım, E Y T'li arkadaşlarla da görüşüyordum. Defalarca Ankara'da biz E Y T'li kardeşlerimizi misafir ettik grubu, İYİ Parti grubunda. Hatta genel başkanlığını yapan, sözcülüğünü yapan hanımefendi iki defa meclis kürsüsünde, millet kürsüsü dediğimiz kürsüde konuşturdu. Ve sonrasında seçim gelince baktı ki Sayın Cumhurbaşkanı papuç pahalı, bu iş ciddi manada bir kamuoyu oluştu. Bu kamuoyunu mecburen süspanse edebilmek için E Y T'yi çıkarttı. Mecburen çıkarttı. Türkiye'de maalesef israf ekonomisi had safhada giderken mağduriyet yaşayan insanların için ekonomi ne hikmetse o dönem gündeme geliyor. Yani sen on tane uçakla, saraylarla, efendime söyleyeyim binlerce korumayla gezen bir anlayış, dört maaş, beş maaş alan danışmanlar, işe gitmeden A T M'lerde maaş alan insanlar maalesef bu ülkede o kadar yaygınlaşmışken işte sizin gibi hakkını arayan, çok çocuk yaşta bir yere girmiş, işte meslek okumuş, çoğunuz meslek sahibisiniz. Bu meslek okuyan insanlar yani bu ülkenin gerçekten çok daha üst, el üstünde tutulması gereken. Çünkü sizler gittikten sonra ara eleman kalmıyor bu memlekette.
Fabrikalarla ben de kendim bir işverenim. Bizler iş verirken gerçekten kalifiye eleman bulmakta zorlanıyoruz. Şimdi siz genç yaşta, çocuk yaşta girmişsiniz, çalışmışsınız. Çalıştığınız dönemin hiç yok sayılması, yani bunlar kabul edilir şeyler değil. Yani siz sosyal devlet olmadığımızı biz biliyoruz. Yani maalesef sosyal devlet değiliz. Avrupa, bizim Avrupa'ya özeneceğimiz iki tane özellik vardır. Öbür türlü biz Türk milletindeki özellikler hepsinden çok daha üstündür. Bu bir tanesi insan hakları ve sosyal devlet anlayışı. Oradaki felsefe. Şimdi orada çıraklıklar, efendime söyleyeyim okul sonrası bunların <clears throat> aldıkları eğitim üniversiteden çok daha üst seviyede bir meslek edinme var. Ama burada sigorta artık normal şey devam eder. <clears throat> Bizim ülkemizde bu tür mağduriyetlerin sık sık yaşandığı bir ülke haline geldik. Ben okuduğum, bildiğim kadarıyla sizler daha iyi biliyorsunuz. bir milyon üstüne çıktığını biliyorum. Staj mağdurlarının. Doğru mudur?
Doğru başkanım.
Yani bir milyonun üzerinde böyle bir mağduriyet var. Bunlar için demek ki Türk teşkilatlanmak lazım. Bunları hakkını almak için yani bu, bu kadar uğraşa gerek olmaması lazım. Niye? Şimdi Kocaeli'de on dört tane, on üç tane milletvekili var. Bunların altı tanesi mevcut iktidar partisinin milletvekilleri. Ve çoğunuzun belki tanıdığı, belki akrabası. Çıktıkları zaman mangalda kül bırakmıyorlar. Atıyorlar, tutuyor. Ya kardeşim, milletvekili dediğiniz zaman zaten milletvekili şu anda el kaldırıp indirmekten başka bir işi yok. Şu anki anlayışta. Hatta bakanların bile. Yani eskiden bakanlar mecliste otururdu. Bugün bakanlar Sayın Cumhurbaşkanı'nın etrafında oturuyorlar. Yani Türkiye'de kaç tane bakan var desem ben bilmem. Bak siyasetle uğraşıyorum. Çünkü öyle bir hal aldı ki bakanlar da cam kavanozun içerine, içerisine kondu. Kendi milletvekilleri dahi ona ulaşamıyorlar. Eskiden bu Kocaeli'nde bak biz genelde muhalefet partisinde siyaset yaptım. Ruhumuzda herhalde biraz muhaliflik olduğu için biz her bakana ulaşabilirdik. Her milletvekiline ulaşabilirdik. Vali Bey'i ben aradığım zaman ben daha önce yani çok o zaman yüzde dört, yüzde beşlerde olan Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyaset yaptım. Yani Vali Bey'i arardım. Vali o zaman cep telefonu yoktu.
Vali Bey Gebze programında. İnanın oradan beni arardı. Ulaşırlardı telsizden. Vali Bey bana dönerdi. Bugün yani bu ülkenin valisi de, kaymakamı da, bürokratı da tamamen mevcut iktidarın bürokratı ve valisi haline dönüştü maalesef. İşte bunların değişmesi için, bunların ülkenin tekrar normal fabrika ayarlarına geri dönmesi için biz diyoruz ki bu ülkede bir değişim şart. Bu da on dört Mayıs'ta. Bakın arkadaşlar, hiçbirinizin siyasi düşüncenizi sorgulamıyorum. Hepinizin bir dünya görüşü var. Buna da saygı duyuyorum. Ama ben şimdi derim ki bir takımı tutuyorum. Ya ömür bu, yani takım tutar gibi artık siyasette ben bu partiden başkasına oy vermem. Ben de eskiden öyle düşünürdüm ama şimdi veriyorum. Yani M H P'de siyaset yaparken ben C H P'ye oy verdim. Verdim. Çünkü niye? Eksikleri gördüm kendime göre. Yanlışları gördüm. Bu yanlışlardan da Allah'a şükürler olsun İYİ Parti'de Meral Akşener gibi bir liderle siyaset yapmak da benim için büyük bir onur. Ve burada biz İYİ Parti'ye geldik. Yani sizlerden istirhamım vereceğim. Vicdanınızı, elinizi vicdanınıza koyacaksınız. İyi yapılanlara bir şey demiyorum. Ama şunun da unutulmaması lazım. Bu ülkede deprem vergisi toplanıyor. Bu ülkenin Karagün akçesi, bunların hepsi ve Türkiye'nin Cumhuriyet tarihinden beri kurulan ne kadar fabrikası varken, varsa bunların hepsi özelleştirildi, satıldı ve Türkiye sanki refah, ferah içerisinde bir yaşam sürüyor. Arkadaşlar sabah aldığınız peyniri akşama alamıyorsunuz. Ya. Ertesi günü beklemeye gerek yok. Yani şimdi maaşların yüzde yüz artmasının bir anlamı yok. Ben diyorum işverenim ben. Ben de üç yüzün üzerinde insanla çalışıyorum. Yani bu insanlara ben yüzde yüz maaş versem benim vicdanım rahatlaması lazım. Ama benim vicdanım işveren olarak rahatlamıyor. Niye biliyor musun? Çünkü ben ne üretiyorum? Diyelim ki dosya kağıdı üretiyorum. Size yüzde yüz zam yaptıysam buna yüzde yüz elli zam yapıyorum. Yapmak zorundasın. Yani bunu yapmadığın zaman o firmalar ayakta durmaz. Firma ayakta durmadığı zaman da zaten işçi çalıştıramaz. Yani bugün asgari ücrete zam yaparken bu devletin cebinden çıkan bir para değil ki. Yani Türkiye'de bu enflasyonun yenilmesi ve giderilmesi, giderilmediği takdirde maaşlar ne kadar yüksek olursa olsun hiçbir anlam ifade etmez. Çünkü sabah aldığınızı akşam alamıyorsunuz. Evet, <coughs> bu kısa bir siyasi girişten sonra ben sevgili kardeşim Alperen